Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bedava Google Play kodu alma videosu çekeceğim. Amatörüm, kusura bakmayın. İlk videom, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar, App Store veya iOS'a giriyoruz arkadaşlar. Arama motoruna Google ödüllü anketler yazıyoruz arkadaşlar. Çıkıyor hemen. Ben de yüklü, siz yükleyin arkadaşlar. Açıyoruz uygulamamızı. Başlaya basıyoruz arkadaşlar. Hesap seçiyoruz. Evet arkadaşlar, girdik. Burada arkadaşlar anket veriyor size. Siz anketleri çözdükçe size Google Play kredisi veriyor. Otomatik olarak hesabınıza yatıyor arkadaşlar. Ben buradan çok e, Google Play kredisi aldım, harcadım. Size göstermek için hesabımı sildim. Tekrar giriş yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, siz kayıt olduğunuzda böyle bir ekran çıkacak arkadaşlar. Şimdi başlat diyoruz. Mesela anket var ama bu hesabımızı şey yapacağız arkadaşlar. Türkiye posta kodunuzu yazın. Benimkisi otuz dört bin. Yaşınızı seçin arkadaşlar. Cinsiyetinizi seçin. Arkadaşlar, daha çok go, e, anket gelmesi için iki dilde seçiyoruz. Türkçe, İngilizce daha çok anket gelir. Profilimiz ayarlanıyor arkadaşlar. Güncellememiz başarılı oldu. Arkadaşlar, bu bunda Google Play kredisi vermeyecek. Arkadaşlar, bu arada daha çok çok anket gelmesini istiyorsanız hemen sallamayın arkadaşlar. Mesela en sevdiğiniz tatlı türü. Benimkisi pasta. Genellikle ne zaman tatlı yersiniz? Ben akşam yiyorum. Farklı ülkelerden aşağıdaki tatlılardan hangileri hakkında bilginiz var? Benim hepsi diyelim. Gönderelim arkadaşlar. Bunda ödül vermeyecek demiştim arkadaşlar. Gün içerisinde farklı anketler geliyor arkadaşlar. Siz onu çözüyorsunuz. Çözdüğünüzde de size Google Play kredisi verecek. O da otomatik olarak hesabınıza yatacak arkadaşlar. Videomuz bu şekildeydi. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz.